Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün küçük bir Nioh 2 rehberi çekelim istedim. Bu bölümde çok göz ardı edilen prestij puanları ile ilgili olarak bilgi vermek istiyorum. Özellikle bunları unutuyoruz. Oyun içerisinde bir şeyler başardığımız zaman, bir şeyler yaptığımız zaman mesaj geliyor. Sol alt köşede diyor ki mesela şey deniyor. Agyo ünvanınız arttı diyor. Veyahut da Ugyo ünvanınız arttı diyor. Şimdi bu Agyo ve Ugyo puan şeyleri nelerdir? Ünvanları nelerdir? Bir onlara bakalım. Bir de prestij puanları nasıl elde ediliyor? Onlara bir bakalım ve nasıl harcanıyor. Bunlar gerçekten işimizi kolaylaştıran ve karakterimizi ve yeteneklerini güçlendirebileceğimiz, artı yapacağımız karakter inşaatına da çok fazla yön verebilecek güzel bazı yetenekler. Şimdi öncelikle bunları nereden atıyorum ve bu puanları nereden görüyorum? Menüye geldiğim zaman şurada ekipmanlar, eşyalarım vesaire vesaire gidiyor ve buraya geliyoruz ünvanlar bölümüne. Eğer bir ünlem işareti varsa burada gördüğünüz gibi sarı bir ünlem işareti, burada yapılabilecek bir şey var demek istiyor. Bizi uyarıyor oyun. İçine yani girip bir şeyleri arttırabilirim. Bununla ilgili olarak bir uyarı var. Yani buraya bir gel demek istiyor. İçine girdiğim zaman zaten görüyoruz. Burada bir prestij puanı almışız. Zaten şurada diyor prestij puanı alınmış diyor. Burada yukarıda gördüğünüz gibi en yukarıda Ungyo ünvanları diyor. Bütün bu şey nasıl çalışıyor? Onu da çok kısa bir anlatayım. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Oyunda ilerledikçe yaptığımız bir sürü şeyler var. Düşmanlar öldürüyoruz, bir kılıçla öldürüyoruz, bir odachi ile öldürüyoruz, yokailer öldürüyoruz, ilk defa kullandığımız eşyalar oluyor. Bütün bu yaptığımız hareketler bize puanlar kazandırıyor. Toplamda Ungyo için, yani şuradaki zaten iki tane var. Ungyo var. Bir de R1'e veya L1'e bastığım zaman Agyo listesi geliyor. Orada toplamda 260 tane Agyo, şundan başlayalım. 260 tane Agyo, yok şeyden başlayalım pardon. Ungyo bizim ilk şeyimiz. Ungyo'dan başlayalım. Şöyle 147 tane Ungyo ünvanı var. Bu 147 tane Ungyo ünvanından elde edebileceğim 2030 ne diyebiliriz buna? Reputation point, saygınlık puanı var. Elde edebiliyorum bunlardan. Bu 2030 saygınlık puanım da beni 102. seviyeye çıkartıyor. Şunu aşağıda zaten gösteriyor. Bir daha üstünden geçeriz onun. Ve bununla toplamda ben 101 Ungyo prestij puanı kazanabiliyorum. Şimdi tekrardan bir bakalım. Bunlar benim mesela şu ana kadar elde edebildiğim ünvanlar. 93 tane ünvan elde edebilmişim. 147 tane ünvan var. Yani yarısından fazlasını elde etmişim. Şimdi niye hepsini aynı anda elde edemiyorsunuz onu da anlatacağım. Zaten şey listesine geldiğimizde ünvan listesinde siz de göreceksiniz. Bunun karşılığında 65. seviyeye gelmişim. 102. seviyeye kadar gelebiliyorum. Bu seviyenin önemi de şu. Seviyeniz arttıkça elde ettiğiniz prestij puanları da artıyor. Daha kolay elde edebiliyorsunuz. Şu anda 20 puan toplamam lazım. 1 puan alabilmek için, prestij puanı için. Ben de şu anda 5 puanım var şu anda. Oyun oynadıkça buraya gelip bakabilirim. Aa, bir tane puan kazanmak için daha ne yapmam lazım gibilerinden. Ve şu anda harcayabileceğim. Zaten yukarıda şuradan da görüyoruz. Şuradan ünlem var. Bir tane harcayabilecek puanım var. Peki bu puanlarla ben ne yapabiliyorum? Aşağıda yapabileceğim toplam 8 tane özellik var. Mesela ben bunu hiç harcamamışım ama kazandığım altın miktarını yüzde oranında arttırabiliyorum. Ben burada cana gitmişim mesela. Canımı, maksimum canımı elde edebileceğim azami canımı artı 120'ye kadar çıkarmışım. Yani 120 çok ciddi bir seviye, bunu unutmayın. Yani o yüzden diyorum size burayı çok fazla göz ardı etmeyin. Buraya arada bir gelin ve bu puanlarınızı buraya harcayın. Ki'mi artı 60 puan arttırmışım mesela. Enerjimi, o gittikçe düşen, hareket yaptıkça düşen enerjimi artı 60 puanımı buna vermişim. Bu süper. Ki'nin geri gelme hızını 5.5 oranında arttırmışım. Ninjutsu gücümü artı 24 yapmışım. Onmyo Sihir gücümü artı 24 yapmışım. Düşmanlardan düşen eşya sayısına ve şansını arttırmak için buna puan koymamışım. Arttırabiliyorum eğer öyle bir inşa yapıyorsam. Ve kullandığım iksiri, yani canımı, sağlığımı geri getiren iksiri %2 oranında daha fazla geri kazanmamı sağlayacak şekilde bu puanlarımı ben harcamışım. Gördüğünüz gibi çok iyi puanlar. Ve diyelim ki bir ninjutsu inşası yapıyorsunuz veyahut da daha çok bir onmyo sihir inşası yapıyorsunuz. Karakterinizin bu güçlerin fazla olmasını istiyorsunuz. O zaman şu diğerlerine o puanları çok fazla vermezsiniz. Daha çok bu ikisine veyahut sadece bir tanesine vermeye çalışırsınız. Burası da gizli böyle karakterinizi kuvvetlendirebileceğiniz bir alan. Şimdi bakalım bu puanları kazanmak için ne yapmak gerekiyor? Şurada ünvan listesine geldiğimiz zaman işte şeyler çıkıyor. Mesela diyor ki kılıç diyor. Kılıçla 300 tane adam öldür diyor. %100 yapınca belli bir puan alıyorsunuz. Artı 100 kişi daha öldür diyor. Bir puan daha alıyorsunuz. Şimdi ben Odachi ile oynuyorum. İşte burada hepsini görüyorsunuz. İşte mızrakla, çift kılıçla, baltayla. Ben bunları kullanmadığım için burada tabii bunlar çok düşük gözüküyor şu anda. Ama Odachi'ye gelirsek ben Odachi üzerine bu karakterimi inşa ediyorum. Göreceksiniz Odachi'de bu puanları almışız. Odachi'de 100 kişi öldürmüşüz. Bu puanı almışız. Odachi'de 250 kişi öldürmüşüz. Bu puanı almışız. Odachi'de 500 kişi öldürmüş. Bunun üzerine bu puanı almışız. Burası Tonfa, yani Odachi ile alınabilecek bütün puanları almışız. 4. yıldıza kadar gelmişiz. Onun dışında mesela başka ne puanları almışız? İşte oklarla yapılabilecek bütün puanları almışız. Tüfeğimizle veyahut da el bombamızla yapabileceğimiz bütün puanları almışız. Az kullandım veyahut hiç kullanmadığım şeyleri almamışım. Bunları da bir sonraki oyunumda yavaş yavaş tamamlayıp hepsini toparlamaya çalışacağız. Mesela key kullanımı, key geri alma kullanımı. Bütün bu yetenekler var. Bunları yaptıkça bu puanları alıyorsunuz. Ve puanları topladıktan sonra nereye geliyoruz? Buraya geliyoruz. Ve bu puanları kullanamıyorum. Şu an bir puanım var. Toplamda dediğimiz gibi demin göstermiştim size, buradan bir çıkayım. Şu aşağıda toplam 8 tane özellik var verebileceğim. Tabii ki sürekli hep aynı özelliğe vermeyelim diye, yani burada bir abartmayalım konuyu diye şöyle bir şey yapmışlar. Bunları 4'e ayırmışlar. Ve ben puanımı kullandıkça Şeyler, imkanlar değişiyor. Misal benim çok sevdiğim ve üzerinde durduğum mesela bu ki geri alma hızı. Bir puanım var. Ben bunu buna harcayacağım. Şu an 5.5. Zaten ana listeye gittiğimizde de şu aşağıda görüyorsunuz. Nerede? Ki Recovery Speed, ki geri alma hızı 5.5. Şimdi bunu kullanacağım ve o geri alma hızım 6'ya çıkacak. Bastım. Şey yapmak istiyor musun diyor. Bu puanı buna kullanmak istiyor musun diyor. Evet dedim ve boom. O geldi. Fakat şeyin yerine bu sefer bunlar böyle belli bir sıraya göre gitmiyor. Şey gitti tekrar hemen arkasından bir puanım daha varsa ki geri alma hızını tekrar ona basmayayım diye bu sefer böyle şans olmuyor, sihir gücüne geldi. Buna bir kez daha basarsam puanımla bu sefer başka bir şey çıkacak ardından. Bir daha basarsam tekrar şey gelecek. Ki geri alma hızım gelecek. Ve bu dördü de bu şekilde şansına farklı farklı ama bu 8 özelliğimden bir taneleri hep çıkacak şekilde gelecek. Bunu birazdan göstereceğim size daha detaylı. Şöyle yapacağız çünkü bu puanlarımı geri alabilecek bir sistem de var. Yani oyunun başından beri topladığım bütün prestij puanlarımı geri almak için bir özellik var. Onu da göstereceğim. Çünkü şöyle olabilir. Siz oyuna başlamış olabilirsiniz. Bu puanınızı bilmeden yanlış dağıtmış olabilirsiniz. Ve hatta şimdi tam karakterimi ne şekilde geliştireceğime karar verdim dediniz. Sonra dediniz ki ya keşke ben burada işte ne bileyim sihir gücüme daha çok puan verseydim. Şeye hiç alakam yok benim. Ekipmanların fazla düşmesi düşmanlardan o önemli değil. Veyahut da altın kazanmam önemli değil. Ben keşke buna daha çok puan vereyim dediğiniz zaman ama bütün puanlarınız gitmiş oluyor. Onu nasıl geri kazanacağınızı size göstereceğim. Ama neden sonra? Şeyden sonra. Agyo'dan sonra. Şimdi aynı Ungyo gibi Agyo'da başka özelliklerimize puanlar veriyor. Aynı mantıktan gidiyor. Şurada hemen gelelim. Toplam ben mesela karakterimde 127 ünvan puanı toplamışım. Agyo'da toplanabilecek toplam puan ne kadardı? 260 tane şey var, ünvan var. Ben 127'sini toplamışım bu toplanabileceklerden. Bunların karşılığında alabileceğimiz toplam 1820 tane ünvan saygınlık puanı var. Bunun karşılığında biz 92. seviyeye kadar çıkabiliyoruz. Ben şu anda 74. seviyedeyim. Fena değil, bayağı toplamışız. Şu anda 20 puan toplamam lazım ki bir tane şey kazanayım, bir puan kazanayım, kazanmam için ve şu ana kadar bir saygınlık puanı alamamışım daha.
Ve toplamda da bütün bu şeyleri yaparsam, hepsini açarsam 91 tane prestij puanı alabiliyorum. Şimdi gelelim bunlar neymiş yapmam. Aşağıda bu puanlarla neler yapabileceğime de bir bakalım bu sayfadayken. Mesela bunda kazandığım Amrita'yı %6 oranında arttırabiliyorum. Yani 100 şey geleceğine 106 Amrita alabiliyorum. Gayet güzel yani. Tabii binlerle ve ileride oynadıkça milyonlara, 10 milyonluk Amrita geri kazanımlarına geldiğiniz zaman %6 çok ciddi bir rakam olmaya başlıyor. Mesela buna ben çok puan vermişim. Anima'ya özel yeteneklerimi kullanmak için, özel yokai yeteneklerimi kullanmak için o mor bar, onu şey yapmak için, animamı arttırmak için %0.8, o çok fazla değil, ona çok fazla yüklenmemişim. Ama anima şarjıma, yani animam ne kadar, ne boyutta geri dolduğuna dair 6.5 oranında buna puan vermişim bayağı. Elemental damage taken, yani bana elementlerle bir saldırı yapılırsa, bu elementler neydi? Ateş, su ve yıldırım. Bununla bir saldırı yapılınca beni %1 oranında daha fazla koruyor. Buna da çok fazla önem vermemişim. Şuna önem vermişim. %6 yokai yeteneklerimle bir saldırı yapıyorsam %6 daha fazla hasara yol açıyorum. Daha fazla, daha kuvvetli vuruyorum. En çok puanı buna vermişim. Yokai'ye dönüştüğüm zaman Yokai'ye dönüşme süremi %13 oranında arttırıyor. Normalde o böyle daha kısa sürer. O süremi %13 arttırıyor. Ben buna oynamışım burada. Buna hiç puan vermemişim misal. Bu da neydi? Soul Core Drop Rate. Bu bazen düşmanlar ruh kalplerini bırakıyorlar. O parlayan şeyler, parlayan kalpler. Onları düşürme oranını burada arttırabiliyorsunuz. Ona da puan vermişim. Buna güzel bir puan vermişim. Bu da yokailerin etrafında oluşan o çember, ona girdiğim zaman, bazı yokailer yaptığı zaman içine girdiğim zaman Ki'm doğru dürüst bir hızla geri gelmiyor. O hızı, Ki'min geri gelme hızını artırıyor. Aynı şekilde de bu karanlık veyahut da karanlık diyarlara girdiğim zaman o bölgelerde de aynen yokailerin yaptığı o ki alanı gibi Ki'm yeterince hızlı geri gelmiyor. O alanlarda Ki'm daha hızlı geri gelmesini sağlamak için, ki %6 oranında daha hızlı geliyor, buna puan vermişim. Bunda da aynen Ungyo'da olduğu gibi bu prestij puanlarını kullanabiliyorum. Bir kullanmadan önce şeye bakalım. Yani bir listeye bakalım. Mesela ne diyor?
Belli bir oranda yokai yeteneklerini öldür diyor. İşte bunları yapmışız. Soul Core belli bir adet Soul Core topla diyor aşağıda, yani 10 adet diyor gördüğünüz gibi. Soul Core ruh merkezi, ruh kalplerini topla diyor 10 adet. Onu yapmışız. 50 adet topla diyor. 100 adet topla diyor ve bunun karşılığında hep puanları almışız. İşte böyle bir sürü gördüğünüz gibi aslında burada birçoğunu yapmışız bu yeteneklerinden. Burada ileride bunlar geliyordur. İleriki bölümlerde. Şu anda oyun ortasındayız. Öyle düşünün. Bunları da toplayabiliyoruz. Ve buraya bakarak mesela şurada bir şey var. Diyelim ki ne bu? %30'da Guardian Spirit skill'lerle şeye dönüştüğüm zaman koruyucu melek yetenekleriyle 10 düşmanı öldürürsen diyor. O zaman bu puanı vereceğim sana diyor. Burada %30'dayız. Şurada %80'deyiz. Yani bir iki tane, demek ki bir tane daha yaparsak bir puan alacağız. Twilight Mission'ı 5 tane Twilight Mission'ı görevi, Twilight görevini tamamlarsan bir 10 puan alacağım buradan. Buralarda gelip bakabilirsiniz veyahut da tamamen oyun içerisinde şans eseri size gelen puanları alırsınız. Ve burada yine bir ünlem var. Demek bir puanım var burada. En az bir puanım. Gelip aynı mantıktan toplam 8 yetenek vardı harcayabileceğim. Burada da bir tanesine verebiliriz. Ben hangilerine mesela puan verdim? Amrita'ya, bana daha çok Amrita kazandırması için. Şu an 6 kazanıyorum. 6.5'a çıkartacağım onu. Evet, kullanmak istiyorum ve kullandım ve bu. Buraya geldik. Burada rekorlarınızı görebilirsiniz. Şu ana kadar yaptığınızı, neler ettiniz, neler eksik görebiliyorsunuz. Bunun dışında şimdi diyelim ki bu prestij puanlarınızı tamam böyle harcadınız. Fakat bir dakika ya, ben bunu daha iyi harcayabilir miydim dediğiniz zaman bunu yapabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Oyunun hemen başında bu belirmiyor. Galiba ilk bölümü, ilk haritayı bitirdikten sonra elde edebiliyorsunuz bunu. Eşyalarınızın arasında şu aşağılarda olacaktı. Gelsin bakalım. İşte burada.
Zen kullanma talimatları dediği bir kitabımız var. Bunu kullanarak bütün o prestij puanlarımızı geri alabiliyoruz. Şöyle diyor, bütün prestij puanlarınızı geri alabilirsiniz diyor. Fakat ünvanlarınızın hepsini de kaybedeceksiniz diyor bunun karşılığında. Ayrıca bu Zen kitabını bir görev esnasında kullanamazsınız. Yani işte ana haritamıza geldiğimizde görevde olmadığımız zaman kullanabiliriz bunları. Şimdi bir tane kullanalım. Şimdi bir bakalım. Şeyler burada. 93 tane şeyim varmış benim. Burada 127 tane. Ve puanlarım, hiç puanım yok görüyorsunuz. Burada da puanım yok. Şimdi bütün puanlarımı geri alacağız. Bunu kullanarak. Neredeydi? Şuradaydı. Aa, bunu burada kullanamıyoruz. Çünkü tabii Dojo'dayız. Buradan Dojo'dan çıkalım hemen. Bunu da görev olarak adlandırdığı için böyle bir örnek olmuş oldu. Yanlışlıkla da olsa size bir örnek oldu. Hani hiçbir görevde olmaması lazım. Haritada kullanmanız gerekiyor bunu. Yan görev veya ana görev esnasında da bunları baştan dağıtamıyorsunuz. O yüzden haritamıza dönelim. Haritamıza gelelim şuraya. Şöyle gelelim ve şimdi şuradan şeyimizi kullanalım. Evet, şimdi görüyorsunuz aktif hale geldi. Kullan diyelim. Gerçekten kullanmak istiyor musun? Bütün senin ünvan puanların, prestij ünvanların silinecek diyor. Evet diyeceğiz. Kullanacağız. Ve gördüğünüz gibi ünlem çıktı. Şimdi gidelim. Bir Agyo'ya bakalım. 73 puanım varmış. Şimdi ne yapalım? Diyelim ki öyle bir karakter yapıyorum ki Yokai shift'imi arttırayım. Değil mi? Bu bir gelsin. Şunu da şöyle yapalım. Tekrar her seferinde ona istemeyelim. Amrita çıktı mesela onun yerine. Amrita'mı da daha çok olmasını istiyorum. Evet, bunu kullanalım. Yokai gücü yok, onu istemiyorum ama Anima Charge'ımı, Anima'nın geri geliş hızını arttırmak istiyorum. Ruh merkezi düşürme oranını, bunu istemiyorum. O zaman Yokai yeteneklerimin gücünü artırırım. Anima çıktı şansım. Anima'ya gideceğim. Yokai çıktı tekrar şansım. Amrita çıktı, harika. Yokai'ye dönüşme süremi arttırma istediğim şey. Anima çıktı şansıma. Anima gücü çıktı. Anima geri geliş hızı. Yokai şeyi geliyor. Bazen böyle denk geliyor. Arka arkaya hep istedikleriniz geliyor. Yokai gücü, Amrita yine, Anima. Çok güzel bir ritim yakaladık burada. Şansımıza <laughs> süper gidiyor. Anima ekledik, Amrita ekledik. Böyle gidebiliriz herhalde. Tam istediklerimizde ilerliyoruz.
Hepsini buna vereceğim. Ama istiyorsanız başkasına da bakabilirsiniz. Mesela burada da aynı ritim olabilir. Soul Core yine Yokai şeyi Soul Core'a geldi. Yokai süresi, yok, Soul Core düşürme oranı. Tekrar böyle gidebiliriz ama ben bunlara yine full böyle gidelim. Buna da bakabiliriz. İşte şansınıza hep böyle değişik değişik gelebiliyor. Bir de buna bakalım. Şunu da devam edip puanlarımızı bilelim. Bakalım bu sefer ne yapmışız? Aşağıda mesela yine şeyi 13'e çıkarmışız. Anima Charge 7'ye çıkarmışız. Gayet güzel. Yani karakterinizi böyle düzenleyebilirsiniz. Ungyo'ya gelelim. Mesela burada şey güzel. Can, Ki ve Ki geri alma hızı. Ama bir karakter yapıyorsunuz ki ninjutsu gücüne ihtiyacınız var. Veyahut da Onmyo gücünüze ihtiyacınız var. O zaman bu ikisini de full çalışabilirsiniz. Ben mesela şeye çalışacağım. Can, Ki ve Ki geri alma hızına. Burada güzel olan bir de iksirin, yani kullandığınız iksir canımı geri getirenin diyelim ki bir oranında geri getiriyorsa onu burada yüzde ile arttırabiliyorsunuz. Mesela tüm canınızı geri almak için iki tane iksir kullanıyorsanız belki buna fazla puan verirseniz 1,5'la veya bir tane kullanarak full canınızı geri alma şansınız veyahut da %80'ini doldurma şansınızı elde edebilirsiniz. Şimdi gidelim bakalım kaç puan varmış. 64 puan burada var. İşte can hemen %10 veriyor bana. Ki geri alma hızı süper. Ki %5. Ekipman düşürme oranı, bunu istemiyorum. Onun yerine iksire geleyim. Altın çok istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Onun yerine benim ninjutsu gücümü arttırsın. Can geldi, yaşasın. Ki geldi, süper. Ninjutsu gücü harika. İksir süper. Ki harika. Artık burada bunu yakaladıysak böyle full gidebiliriz. Böyle dolduruyorum ben bunu. Sonra birkaç tane kalınca bir Omni'ye bakacağım. Bakalım şans eseri ne geliyor buradan. Ki geldi. Bu şekilde. Şimdi bakalım ne yapmışız. Altına puan vermişiz. Canımı 130 arttırmışım. Ki'mi 65 arttırmışım. Geri dönüş hızını arttırmışım. Yani baya baya karakterinizi burada şekillendirebiliyorsunuz. Ve bu bize oyunda çaktırmadan baya yardımcı oluyor. Küçük bir bilgiyi de biraz detaylı anlatmaya çalıştım. Şöyle bir şey de var. Oyunun DLC'lerini, yani indirilebilir diğer bölümlerini, expansion pack'lerini aldığınız zaman şeyler devam ediyor. Yani normalde siz bunları hepsini topladığınız zaman bile ana oyunda şeyde yeni prestij puanları çıkıyor. Hem Agyo için hem Ungyo için.
Onu da unutmayın. Onları da ekleyebilirsiniz. Eğer DLC'leri indirebilir diğer görevleri kullanırsanız oyunda. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu bilgileri. Beğendiyseniz lütfen <laughs> kanala üye olun ve bir de like atın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.